Dinle beni. Sessizce giriverdin kalbime. Bir anda fethettin şu gönlümü. Ağaçlara kazıdım ismini. Tuvalime çizdim resmini. Herkes duysun istedim sana olan aşkımı. Avaz avaz haykırdım. Hiç kimse susturamaz dillerimi. Gel hasbihal edelim. Ben anlatayım, sen dinle beni. Sen de kapıl sevda yeline. Sen de öğren sevginin değerini. İtiraz istemem. Anla beni. Hasretlik çektirme. Sil at elemi. Ne olursun güldürme bizi alemi. Vefani göster bana gel, yanılt beni. Gözlerin benim yaşam kaynağım. Ellerin ise umut dallarım. Sözlerin ise gönül bağlarım. Eğer bir gün düşersem tut kaldır beni. Ne olur ellere bırakma beni. Tut elimden al götür beni. Beni mahvediyor o güzelliğin. Sevdana düştüm bak, kahretme beni. Dağıldım bak gel topla beni. Vuslatın kollarında ağlatma beni. Hayal dünyasında yaşatma beni. Sevgi deryasında, sevgi deryasında boğ beni. Sevgi deryasında. Şiir NURCAN TORNA. Yorum Sernil Destina.